<laughs>
İyi, başarılı.
Güzel mi? Beğendin mi?
Güzel.
Bu arada birazcık sucuk verir misin acaba?
Şu an veremem.
Lütfen. Çok azıcık var, soğumuştur. <laughs> Güzel görünüyor ama ben de beğendim. Çok mu kurumuş?
Yo, gayet iyi.
Peki mantarlar pişmiş mi?
Pişmiş ama bu beni doyurmaz.
Gerçekten mi? Neyse bakarız artık bir çaresine.
Lavaştan da pizza yapmazsın ya.
<laughs> Yaptık bir şeyler.
Vallahi bu da çok iyi aşkım, ne yalan söyleyeyim.
Gerçekten.
Vallahi.
Bir de ben tam böyle benlik, ben böyle kuru çok seviyorum ya. Aa.
Burayı kapatıyorum aşkım, üşüdüm ben.
Kapat. İnanmayacaksınız ama Berkay'a ikinciyi yaptım. Berkay çok beğendi ve bir taneyle doymadı. Şu an ikinciyi yaptım.
Teşekkür ederim, ellerine sağlık.
Gerçekten beğendin mi aşkım?
Beğendim aşkım.
Beğenmesen ikinciyi yaptırmazdım gerçi ama sen doymadığında da yaptırabilirsin yani.
Hayır hayır. İn aşağı.
Neyse bence siz de deneyin bakın. Berkay gerçekten beğenmiş ki ikinciyi yaptırdı. <laughs> Bu arada birazdan edit yapacağım. O yüzden ev biraz dağınık, böyle kablolar falan dışarıda. Bu işte burada yine geldi. Yine geldi. Neyse aşkım sen ye. Sonra mutfağı toparlayacağız. Ama bu da güzel oldu. Bu arada iki kat koyduğum için böyle çok ince ve cılız olmuyor hamuru. Çok güzel oluyor. Artık böyle sadece lavaşla yaparım diye düşünüyorum. Bence Berkay yiyene kadar ben mutfağı toparlarım. Yani şu an <laughs> biraz dağılmış durumda. Her şeyi lavaboya attım. Bunları da bir toparlayacağım. Çok kötü görünüyor. Berkay yiyene kadar burayı toparlayalım. Bu tepsi de soğusun. Bu arada hiç merhabalaşamadık. Yeni bir günden, yeni bir vlogtan hepinize merhaba. İşten gelirken ne yapacağımı düşündüm. Biliyorsunuz en son böyle Cerenlerle birlikte işte wrap falan yapmıştık. Lavaşım da kalmıştı. Lavaş da böyle bir hafta içerisinde tüketilmesi gerekiyor açıldıktan sonra. O yüzden hemen onunla bir şeyler yapayım diye düşündüm. Lavaş pizza yapayım dedim. Gerçekten çok güzel oldu. Normalde biliyorsunuz ben direkt ekmek hamuru alıp onun üzerine yapıyordum pizzayı. Ama o çok uğraştırıyordu. Hem hamuru yağda açman gerekiyor, tepsiye yayman gerekiyor falan. O yüzden artık ben böyle lavaşla yaparım diye düşünüyorum. Hem böyle kıtır kıtır oluyor. Ortası ıslak oluyor ama kenarları kurumuş oluyor. Ben de çok severim böyle çıtır halini. O yüzden çok hoşuma gitti. Çok beğendim. Mutlaka siz de deneyin. Gerçekten çok beğeneceksiniz. Berkay o kadar çok beğendi ki o yüzden ikinciyi bile yaptım. Yani hızlı bir şekilde hemen ikinciyi yaptım. Ben şimdi hemen bir mutfağı toparlayacağım. Ondan sonra oturacağım, edit yapacağım. Mutfağı topladıktan sonra Berkay bana bir kahve ısmarlayacak. Aşkım kahve sözün geçerli değil mi?
Evet.
Yemekten sonra.
Gelirken kağıt havlu alır mısın?
Tamam, getireceğim. Mutfağı topladıktan sonra Berkay da bize kahve yapar. Birazcık otururum, dinlenirim. Sonrasında edit yapacağım. Makineye çamaşır falan da atmayacağım. Başka bir işim yok. Oturur editimi yaparım. Şimdi hemen mutfağı toplayalım.
Aşkım ben kahve yapayım da masayı sen sil be.
Tamam.
Olur mu?
Olur.
Çünkü ben masa silmeyi sevmiyorum hiç.
O fincanla yapma ya. İki tane yok. Bu sefer seninki ayrı olacak.
Olsun.
<laughs>
Seninki bu.
Hayır. Bana yılbaşı sürprizi mi o?
Evet, sürpriz.
Sağ ol. Teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun. Ben de bu morla.
Bu fincanlarımız güzel. Bence bunlar da yapalım.
Maç eşliğinde mi içeceğiz kahvemizi?
Yes, alright. Bu mu benim, bu mu senin?
Soğuk mudur bu tatlı?
Yok, ısıttım.
Bu benim olsun, bu senin.
Tamam.
Isıttın mı?
Isıttım derken yani bayağı oldu oraya koyalım.
He. Masa ne kadar tozlu. Sadece dün akşam silmedim. Bakalım nasıl yapmışsın kahveyi.
Seçilen oda temizliğini başlat.
Şimdi mutfağı topladım. Sonrasında Berkay'la birlikte kahve içtik. Şöyle gelen bir kargom var. Size hemen onu açacağım. Benim oda kokumu biliyorsunuz. O kadar çok kullanıyorum ki onu. Evlendiğimden beri kaçıncı şişe inanın hatırlamıyorum. Yine aynı şekilde ondan sipariş verdim. 2 gündür falan bekliyor bu arada kargo. Sizinle açalım istedim. Ve gerçekten evimin bir kokusu olsun diyorsanız kesinlikle bunu tercih edin derim. Ben çok iyi kokuyor ve çok güzel gönderiyorlar. Bir de sanırım bu biraz böyle yağlı. Kutusunu açtığınızda bile kokusu çok güzel bir şekilde yayılıyor gerçekten. Çok güzel kokuyor. Nereden baksanız bir 3 aydır bu evde kullanıyorum. Öbür evde de bir 2 ay falan kullandım. Yani toplamda 5 ay net gidiyor. Hala dibinde azıcık var. Evime ait bir koku olmasını çok fazla seviyorum. O yüzden uzun zamandır hep aynı kokuyu kullanıyorum. Banyomda da aynı koku. Hatta şöyle bir şey yapalım. Bunu açalım. Bunu salona koyalım. Salondakini de banyoya koyayım. Bence daha mantıklı olacaktır. Şöyle tıpasını açalım. Gerçekten bence her ev bir kokusu olmalı diye düşünüyorum. Kesinlikle bakın, aşağıda link olarak bırakacağım. Ben indirimli haliyle aldım. 150 liraya falan aldım. Arada böyle 200 liraya çıkıyor ama indirimini takip ettiğinizde çok daha uygun fiyata alabiliyorsunuz. 5 tane çubuğu geliyor. Ben 5'ini koymayacağım. 3 tane takacağım. Hemen bitmesin diye. 5'ini birden takarsanız gerçekten çok daha hızlı bitiyor. Böyle bu şekilde. Ayaküstü hemen hazırladık. Şimdi bunu birazcık çekti. Şöyle çeviriyorum.
Ve mis gibi kokuyor. Bunu hemen salona koyacağım. Salondakini de banyoya koyacağım. Bakın hala dibinde var ve gerçekten bu bile çok güzel koku veriyor. Şimdi bunu da böyle çevireceğim. Yani 5-6 ay gidiyor bu koku. İlk başta bir yarıya kadar uçuyor. Sonrasında koku çoğalıyor. Bakın elimde bile kaldı. Bayağı yağlı bir hissi var. Buna da çok az su doldurmuştum. Dibinde kalanı iyice versin diye. Çok güzel kokuyor. Bu arada ben size burayı gösterdim mi bilmiyorum ama ben banyoya böyle bu şekilde şu yeni aldığım mumla, Arda'nın işte nişan hediyeliğiyle falan bir köşe yaptım. Böyle bir dekorasyon. Bence çok tatlı oldu. Bu bile dibine çok az su koydum. Suyla karıştırdım. Ona rağmen çok güzel koku veriyor. Bu suyu bitene kadar o da burada kalsın. Berkay şimdi işten geldi. Gelirken de biraz A101'den alışveriş yapmış. Jelibon falan da almış. Çok canım istiyordu. Bayıldım gerçekten. Şuna bakar mısınız? Yumurta var. Yani biz hala çocuk gibiyiz. Gerçekten böyle akşamları evde otururken abur cubur yemeye bayılıyoruz. Aldığı çikolatalara bakar mısınız? Kocaman. Bir ara hatırlıyorsanız A101'de böyle kasa arkasına falan indirim oluyordu. Ülkenin sütlü çikolatasını böyle büyük bir şekilde getiriyorlardı kasa arkasına. Artık o gelmiyor. Ben onu daha çok seviyorum. Yani bu da güzeldir eminim. Zaten çilekli çikolata çok severiz Berkay'la. Bu da Ülker'in. Ama o sade olanı da çok güzel. Koca gibi koca, Fairy Platinum ne kadar sevdiğimi biliyor. <laughs> Kasa arkasında indirimde görünce mutlaka alıyor. Şimdi yine almış. Evde böyle piller çok lazım oluyor. Pil almış.
Yine çikolata ve yine lavaş. A101'in lavaşı gerçekten çok güzel. Geçen sefer mevsimden almıştım. Çok beğenememiştim. Hem de içerisinde 6 tane vardı ve 50 liraydı. Bunun içerisinde 12 tane var. 35 lira mı 40 lira mı ne sanırım, yanlış hatırlamıyorsam öyle bir şey. 12 adet de çok fazla var. Biz bu ara gerçekten lavaşa çok takmış durumdayız. Berkay şimdi geldi. Bobo'yu tuvalete çıkartmıştı. Bu kadar lavaşı nasıl tüketeceğim şimdi onu düşünüyorum. 12 tane yine bir şeyler yapmam lazım. Ve yine fix sanırım wrap yapacağım bu hafta. Bir de böyle Cheetos. Bugün film gecesi yapacağız sevgilimle. Ben de işten birazcık geç geldim. Dün de zaten işten geldiğimde kamerayı açmıştım. Edit falan yaptığım için sonrasında açamadım. Bugün edit yapmayacağım. Videoyu yüklemeye bırakacağım. Berkay'la şimdi bir şeyler yiyeceğiz. Sonrasında güzel bir film izleyeceğiz. Şimdi Berkay Bobo'yu getiriyor. Ben bunu sileyim. Ondan sonra bir şeyler hazırlayıp yeriz. Oraları size çekmem. Zaten dün akşam birlikte hazırlamıştık. Bir şeyler yiyelim, karnımızı doyuralım. Sonra güzel bir kahve yapalım.